Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere 2023 yılının sınıfta kalanlarını hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Hiçbir firmayı, kurumu, kuruluşu, ürünü, markayı karalama amacıyla yapılmış bir videoda değildir. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimden yola çıkarak hazırladığım bir videodur. Ürünleri sevenler de vardır. Sevenlerine saygım sonsuz. Ancak ben kendi kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Yaklaşık 2010 yılından beridir dijital içerik üretici, ürün yorumlayıcısıyım ve bu zaman zarfında çıkan her ürünü denemeye özen gösteriyorum. İçerik okumaya gayret ediyorum ve bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ve işin arka tarafına da geçmiş birisi olarak artık ne nasıldır birazcık bu konuda bilgim var ve bunlardan yola çıkarak da ürünlerin analizini yapabiliyorum. Sizlere de kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bu video birazcık tatsız olacak. 2023 yılında bazı ürünlerle çok iyi anlaşamadım. Bunları size detaylarıyla anlatacağım ve bazı markalarla da iletişim konusunda çok iyi anlaşamadım. Bunları da sizlere anlatacağım. Sizlerin de bu konuda sorunları vardı. Bunları birleştirerek şimdi videoda sırasıyla anlatmaya başlayacağım. Öncelikle notlarıma bakacağım. Listem birazcık kabarık. Instagram'ın kanal kısmında sizlere de sormuştum. 2023 yılında sizin için sınıfta kalan marka ürünler neler diye. Yine kanalıma girip diğer kullanıcıların yorumlarını da oralardan görebilirsiniz. İlk olarak Flormar'ın Hero maskarasıyla başlayalım. TikTok'ta ben bir video çektim. Zaten beni yakından takip ediyorsanız gözümdeki problemi biliyorsunuzdur. Artık benim gözümde kalıcı bir hasar meydana geldi. Flormar'ın Hero maskarasını kullandım. Gözüm enfeksiyon kaptı ve sonrasında bu enfeksiyon ilerleyerek korneama kadar geldi ve ben de kalıcı bir hasar bıraktı. Hala tedavim devam ediyor. Şimdi ben bu durumu dile getirdim. Çünkü ben zaten kişisel deneyimlerimi anlatıyorum ve ürünleri yorumluyorum. Ben bu durumu dile getirdiğimde marka bana ulaştı ama şöyle ulaştı. Az önce videonu izledik. Bizim hukuk departmanına düşmüş bu video. Ben de dedim ki keşke Ar-Ge departmanına düşseydi de bu konuda bir şeyler yapsaydık. Bir kere konuşma tatsız başladı. Peki tamam dedim, hukuk departmanına düştüyse o halde avukatımla isterseniz görüşebilirsiniz bu konuyu. Emin misin bizim maskaramızdan kaynaklı olduğuna? Şimdi bu beklediğim tepkiler, tabii ki herkes kendi ürününün en iyisi olduğunu düşünür ki ürün iyidir de bana iyi gelmedi. Sevenler de çok fazlaydı, o videonun altında gördüm. Fakat elimde heyet raporu var. Heyet raporunun ne olduğu bilinir. Herhalde askerlikten bile muaf olunuyor bu heyet raporuyla. Böyle bir rapor var birkaç tane profesörün imzasıyla ve elimde bir maskaranın benim gözümde o dönem kullandığım maskaranın, ki buydu, gözümde kalıcı hasara neden olduğuna dair. Bunu anlattım. Sonrasında neyse konuşma bir şekilde ürünle ilgili araştırma yapılacaktı. Sonrasında bana dönülecekti. Fakat üzerinden 6 ay geçti. Hiçbir şekilde konu kapatıldı tabii ki. Videoda nasıl olsa dedi, unutuldu gitti diye düşündüler. Fakat böyle bir gerçek var. Bazı kozmetik ürünler bazılarımıza alerji yapabilir. Bu hepimize yapacağı anlamına gelmiyor. Bazılarımıza enfeksiyon yapabilir. Böyle şeyler de olabilir. Ürünler çok güzel anlatılırken şahane, fakat ürünle ilgili bir problem yaşandığında neden böyle tepkiler veriliyor gerçekten anlam veremiyorum. Benim için sınıfta kalanların başında geliyor. Gelelim benim için 2023 yılında sınıfta kalan ikinci marka ve ürüne. Borolab'ın güneş kremi. Biliyorsunuz belki de bende gördüğünüz ilk olarak bu güneş kremini. Çok memnun kaldığım, uzun süre kullandığım, stok yaptığım bir güneş koruyucu. Ama son aldığım ürünlerde bir problem yaşamıştım ve bu problemimi de yanılmıyorsam Haziran sonu Temmuz ayındaki videolarımdan beridir bahsetmeye başladım. Tabi ben bunları size bahsederken firmayla da paylaşıyorum yorumlarımı. Onlar bana sürekli yeni ürün gönderdiler. Bir bunu dener misin, problem yaşayacak mısın? Bunu da dener misin, problem yaşayacak mısın diye. Hepsinde problem yaşadım. Problem de şuydu. Benim yüzümü yakmaya başladı ama ciddi oranda yakma, kızarmaya başladı. Ciddi tepkiler veriyor yüzüm buna. Kullandığım süre zarfında esmerleşiyorum, koyulaşıyorum. Yani güneş koruyucu kullanıyorsam bunun olmaması gerekiyor. Plajda da değilim, şehir ortamındayım ve ben güneşten korunurum biliyorsunuz. Şapkam olur, gözlüğüm olur. Böyle problemler yaşamaya başladım. Neyse bunu videolarda dile getirdim. Firmayla paylaştım. Sonra firmayla aramızda tatsız bir konuşma oldu. Yine biliyorsunuz ürünü iyi anlatırsan şahanesin ama bir problem yaşar da dile getirirsen kötü olursun. Çok sevdiğim bir markaydı. Benim içeriğine güvendiğim bir markaydı o dönemde. Ama sonrasında bir şeylerin değiştiğini düşündüm. Olabiliyor böyle şeyler. Firmalar ürünleri çıkartıyorlar ama sonrasında ham madde değiştirebiliyorlar. Üretim yerini değiştirebiliyorlar. Ben bunları biliyorum sonuç olarak işin o tarafında da olduğum için. Böyle şeyler olabilir. Aynı formülasyonu, aynı ham maddeyi bulamayabiliyorlar. O zaman da ürün değişmiş oluyor. Yani bizim severek kullandığımız ürünü bir sene sonra belki içerik değişikliğinden, formülasyon değişikliğinden artık sevmeyebiliyoruz. Pure Solutions'ta da aynı şey olmuştu. Çok severek kullandığım Arbutin biliyorsunuz değişti. Kendileri de böyle bir açıklama yapmıştı. Sonrasında hiçbirimiz kullanamaz hale gelmiştik. Böyle şeyler yaşanabiliyor. Bu markada da benim böyle bir şüphem vardı. Bunu dile getirdiğimde çok sert bir dille eleştirildim. Sonuç olarak bana güvenip ürünü satın alanlar var. Ürünle ilgili şüphelerim varsa, kendimde olumsuz etkilerini gördüysem bu benim boynumun borcu, söylemek zorundayım. Çünkü bana güvenip ürünü satın alanlar ve almaya devam edenler var. Videolarımı silmiyorum. Hepsi kanalda duruyor. Geçmişte çok favorilere eklediğim, en beğendiğim, hatta bir ürün çıkarsam bunun gibi çıkarırım dediğim zamanlar oldu, videolar oldu. Hala onu izleyenler varsa ürünü almaya devam edecekler. Benim sonuçta yaşadığım bir olumsuz deneyim varsa bunu da anlatmak zorundayım ki ben tek değilmişim. Bunu da gördüm. Ben bu videoyu çektikten sonra altına bir sürü yorum geldi ya da Instagram'dan ulaşıp bana yüzünün halini gösterenler de oldu. Sorun yaşayanlar da oldu. İçerik değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Ben hala araştırtıyorum bunu. Sonuç aldığımda da sizlerle paylaşacağım. Fakat ben o dönemden beridir ürünü kullanmayı bıraktım. Yüzüm de eski haline döndü. Şimdi hızlı bir şekilde notlarıma tekrar bakıyorum. Bunlar benim sınıfta bıraktığım markalar ve ürünlerdi. Şimdi gelelim hızlı hızlı ürün bazında konuşmaya. 2023 yılının sınıfta kalan ürünlerinin en başında aslında benim videolarımda da izlediğiniz, çok yakın zamanda anlattığım Jisoo'nun saç yağı var. Bütün ürünlerin görsellerini de yan tarafa ekliyorum. Jisoo'nun saç yağı Sephora'larda satılıyor ve oldukça pahalı bir ürün. Diğer ürünlerden daha pahalı. Demek ki içeriğinde farklı bir şey vardır.
Hiçbir şey yok. Benim için tamamen hayal kırıklığı oldu. Son çeyrekte kullanmaya başladım. Paramın boşa gittiği ürünlerden bir tanesi oldu. Bir kere çok keskin bir kokusu var. Alerjimi tetikliyor. Eğer sizlerin de koku hassasiyetiniz varsa, alerjiniz varsa sizleri de etkileyebilir. Benim için sınıfta kalan ürünler arasında. Supergoop markasının stick güneş koruyucusu yine videolarımda sıklıkla anlatmıştım. Beğenmediklerim videosunda. Pahalı bir ürün, stick bir güneş koruyucu. Ben çok kuru ciltliyim. Benim yüzümde bile tereyağı etkisi yarattıysa artık başka ciltlerde nasıl bir etki yaratır bilemiyorum. Üzerine hiçbir şekilde makyaj yapamıyorsunuz. Makyajın üzerinden tazeleme yapamıyorsunuz. Çantanızda ürünü beklettiyseniz eğer ürün eriyor. Yani böyle bir ürüne etkisini alamadığınız, yüzünüze bir türlü oturmuyor, sağa sola bulaşıyor, transfer oluyor. Dolayısıyla koruyuculuğundan da şüphe ettiğim bir üründü. Paramın boşa gittiği ürünler arasındaydı. O yüzden bu ürünü de sınıfta bırakıyorum. Gelelim diğer ürünlere. Maybelline'in Surreal maskarası çıktı. İlk anda deneyip yine anlatmıştım. Hiçbir şekilde bir etkisi yoktu. Aynı zamanda L'Oreal'in teleskopik maskarası için de geçerli. Yine kirpiklerimi dökmüştü ki bir sürü kullanıcıdan yine böyle mesajlar almıştım. Onların adına da sizlerle konuşuyorum. Bu ikisi de benim için kesinlikle hayal kırıklığı olan ürünler arasında. Garnier'in saç boyası yine son çeyrekte kullandım. Görseli görüyorsunuz. Hem diplerinizi çok iyi kapatmadığı gibi çok ağır bir kokusu var. Bu kokuya katlanabilir misiniz bilmiyorum. Yani günlerce saçınızda hissediyorsunuz ve saçınızı müthiş sertleştiriyor. Sonrasında saçınızı tarayamıyorsunuz. Saçınızı yıpratmaya, tepelerden kırmaya başlıyorsunuz. Ben böyle bir etkisini gördüm. Bir daha asla kullanmayacağımı söyledim. Hatta iki paket almıştım. Bir tanesini deneyimledim. İkincisine elimi bile sürmedim. Öyle bir ürün benim için. Çok fazla reklamı yapılmıştı. İçeriği çok güzeldi. Politikası çok güzeldi. Bakış açısı çok güzeldi. Yani çevreye duyarlı bir bunu söylüyordu. Bu testlere vesaire her şeyi de görmüştüm. Fakat saçtaki etkisi benim için özellikle fenaydı ve ben bir daha kullanmayı planlamıyorum. Reshlab markasının yağ formda makyaj temizleyicisi. Banila Co'dan sonra biliyorsunuz bu tarz temizleyiciler de çıkmaya başladı. Şimdi onunla ilgili şöyle söyleyeceğim. Hatta firma işbirliği için bana ulaşmıştı yine. Çok teşekkür ediyorum ilgileri için. Bana bir firma işbirliği için ulaştığında ben öncesinde ürünleri, testleri, klinik çalışmalarını istiyorum. Önce klinik çalışmaları, testleri inceliyorum. Sonrasında da ürünü denemeye başlıyorum. Ürünle anlaşabilirsem eğer sizlere anlatıyorum. Anlaşamıyorsam eğer beğenmediklerim de yer alıyor. Ben ürünü beğenmediğimi söyledim, ilettim ve bir işbirliğinin içinde olmak istemediğimi de söyledim. Bir kere üründe ayçiçek yağı kokusu gibi bir koku vardı. Bu koku beni çok rahatsız etti. İkincisi Banila Co'ya muadil olabilecek bir ürün gibi anlatılıyor genelde bu. Banila Co'yu kullandıysanız yanından bile geçmeyeceğini bilirsiniz. Daha sert kıvamlı. Yani bendeki deneyimler bu şekilde. Ben ürünü çok yumuşatamadım. Yüzüme uyguladığımda da yüzümden çok fazla arındıramadım. Dolayısıyla benim kriterlerimi karşılayan bir ürün olmadığı için ben ürünü beğenmedim ve 2023 yılının benim için hayal kırıklıkları arasında. Flormar'ın yeni bir kapatıcısı çıktı 2023 yılında ve Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını muadil olarak gösterildi. Kapatıcılığı gerçekten muazzam fakat içerik listesini incelediğinizde hani hep Diyorum ya, bir markayı almadan önce lütfen araştırma yapın. Önce bir içerik listesine bakın. Biliyorsunuz çeşitli programlar, uygulamalar, web siteleri var. O içerikleri tek tek yazıp arattığınızda neye yol açar, neye yarar, nedir size detaylı bilgiler veriyor. Oraya kopyala yapıştır yapsanız da bunları görebiliyorsunuz. İçerik listesine baktığınızda komedon yapan bir sürü içerik var. Dolayısıyla sizin göz çevrenizde düzenli kullanıyorsanız eğer bu kapatıcıyı, ki bendeki etkisi bu yöndeydi, göz çevremde beyaz beyaz butonlar oluşmaya başladı. Daha sonrasında ben bunu paylaştığımda yine kullanıcılar arasında göz çevrem butonla doldu gibi yorumlar gelmeye başladı. Dolayısıyla 2023 yılında yine benim sınıfta bıraktığım ürünler arasında. Gözümle ilgili problemler yaşayınca sürekli her ayda göz doktorumu ziyarette bulunuyorum ve yeni çalışmalar varsa, yeni araştırmalar varsa, göz sağlığına zarar verici kozmetik içerikler varsa eğer ya da ürünler varsa bu konuda doktorum beni sürekli uyarıyor. En büyük uyarılarından birisi de kesinlikle göz makyajını pamuklarla çıkarmamak oldu. Ben bunu öğrenir öğrenmez Instagram'dan paylaştım. Hem disk pamuk olsun hem de diğerleri olsun. Onların üzerindeki lifler sizin korneanıza, göz bebeğinize yapışıyor. Siz onları göremiyorsunuz ama doktor mikroskop ortamında onların görüldüğünü söyledi ve onlar sizin gözünüzde enfeksiyon, göz kuruluğu ve kalıcı hasar bırakabiliyormuş. Kesinlikle 2023 yılında zaten yüzüme ben disk pamukları kesinlikle cildimi çizdiği için kullanmazken artık göz makyajımı çıkarırken de tekrar yıkanabilir. Biliyorsunuz o tarz ürünler de var. Yeniden yıkayıp yıkayıp kullanabileceğiniz pamuklu ürünler var. Bunları kullanmayı tercih ediyorum. Yine galiba Haziran-Temmuz aylarında marka yeni çıkarmıştı bu ürünü. Türkiye'ye yeni gelmişti. Amuse markasının Cushion Fondöteni kesinlikle benim alışamadığım ürünlerden bir tanesi. Ama genel olarak şunu söyleyeceğim. Kore markalarının ten ürünleriyle, fondöten gibi, BB krem gibi, cushion fondöten gibi, kapatıcı gibi ürünleriyle ben anlaşamıyorum. Onların içerikleri bende sivilce, komedon ve çeşitli iritasyonlar yapıyor. Genel olarak hangi markadan denediysem, Missha'da da geçmişte anlattım. Eski videolarıma da giderseniz göreceksiniz. Başka markalarda olanları da anlattım. O yüzden birazcık temkinliyim. Kore markalarının ten ürünlerini çok fazla denememeye özen gösteriyorum. Ama bunu çok merak ettim. Çok anlatılan bir üründü. Özellikle de yaz aylarında kullandım. Cildime hiçbir şekilde oturmadığı gibi ne varsa artık kıyafetimden tutun telefonuma kadar transfer oldu. Ve çenemde büyük büyük sivilceler çıktı. Makyaj zaten yama yama durdu. Hani bir makyajın yüzünüzde yama yama durmaması için öncesinde cildi ne kadar hazırlamalısınız, neler yapmalısınız, o aşamaları ne kadar yaptığım makyaj videolarında görüyorsunuz. Benim cildimle anlaşamayan bir ürün oldu. Sevenleri vardır tabii ki. Fakat benim kesinlikle kullanamadığım ve paramın boşa gittiği ürünler arasındaydı. Dove'un köpük duş jeli ödül kazanan bir üründü. Ödül kazanınca da ben ürünü çok merak ettim ve hatta denemeden ödüllü bir ürün kesin çok iyidir deyip bir sürü aldım. Stok yaptım yani bir indirim döneminde daha hiç denemediğim bir ürünü. Asla denemediğiniz, ne olduğunu bilmediğiniz, fikir sahibi olmadığınız, başkaları övdü, yok ödüllü vesaire diye hiç bilmediğiniz bir ürünü stok yapmayın. Çünkü sizin cildinizle uyumlu olmayabilir. Hepimiz başka başkayız. Benim sevdiğim ürünleri sizler sevmeyebilirsiniz. Sizin sevdiğiniz ürünler belki bende alerjik bir tepkiye neden olabilir. Bilmediğimiz ürünleri tabii ki kullanabiliyoruz ama en azından stok yapmak pek akıllıca olmuyor. Ürünü aldım. Daha İlk duşta ellerim kurumaya, soyulmaya başladı. Kokusu o kadar yoğun ki eğer ki koku hassasiyetiniz varsa benim gibi eminim sizleri de rahatsız edecektir. Ve müthiş kuruluk yaptı. Hiç memnun kalmadığım ürünler arasına girdi. 2023 yılının sınıfta kalanları arasında. Beauty of Joseon markasının stick güneş koruyucusu çıktı. Görselini yine yanda görüyorsunuz. Güneş koruyucu videosunda onu da anlatmıştım. Viral oldu bu ürün. TikTok'ta görmüştüm hatta ilk başta ve çok merak ettim. Tabii ki ürünü ben de satın aldım. Bu ürünü kuru ciltliyseniz kesinlikle kullanamazsınız. Normal ciltliyseniz kesinlikle kullanamazsınız. Makyaj üzerinden kesinlikle kullanamazsınız. Hatta geçtiğimiz günlerde bir Viyana tatilim vardı. Orada bir Kore mağazasına gitmiştim. Oradaki Koreli yetkili bile bana bunu anlattı. Eğer ki çok kuru ciltliyseniz, atopik cildiniz varsa yama yama duracaktır. Bu ürün size olmayacaktır diye. Benim param boşa gitti. O yüzden ben ürünü sınıfta bırakıyorum. Gucci markasının kozmetik ürünleri de ülkemizde satılmaya başladı. Bir sürü de yeni koleksiyon çıktı. Bunun bronzerı var bende. Ama ürünün içinde öyle bir parfüm var ki ürün bronzer değil de parfüm. Yüzünüze böyle parfüm sürüyorsunuz. Toz bir parfüm sürüyorsunuz gibi. Anında hapşurmaya başlıyorsunuz. Alerjisi olmayanların bile alerjisini tetikleyecek bir ürünmüş gibi. Bir makyaj ürününde, bir cilt ürününde gerçekten artık neden parfüm oluyor anlam veremiyorum ve bu kadar pahalı bir marka bu kadar çok parfümü bir ürünün içine niye koyuyor? Maybelline'in dördü bir arada Glow fondöteni, daha doğrusu primer'ı çıktı biliyorsunuz. Bunu ben çıktığı zaman size göstermiştim. Hem çok pahalı hem hiçbir işlevi olmayan ürünler arasındaydı benim için ve çoğumuz için de galiba böyleydi. Anında birkaç denemeden sonra zaten ürünü elimden çıkardım ve hızlı bir şekilde tükeniyor. Paranızın karşılığını kesinlikle alamıyorsunuz demiştim uygulama videosunda da. O etkiyi veren bir sürü başka uygun fiyatlı ürünler de var ya da daha bereketli kullanabileceğiniz daha Sephora markaları olan ürünler de var. Kesinlikle benim beğenmediğim ürünler arasında. Ve gelelim yağ formdaki temizleyicilere. Sıvı yağ gibi olanlar var ya, geçen sene de Cosmed'in sıvı yağ gibi olan temizleyicisinden bahsetmiştim. Müthiş alerjik içerikleri olan, cildi irite eden, benim için konuşuyorum tabii ki, bir ürün ve ben bunları asla kullanamıyorum ki doktorumun tavsiyesidir. Gözlerinizdeki makyajı da bu tarz ürünlerle çıkarmayın, gözlerinize çok ciddi hasar veriyor diye. Modern markasının yağ formundaki temizleyicisi de çıktı ve çok fazla reklamı yapılmaya başlandı. Ben de ürünü aldım. Uygun fiyatlı bir alternatif olabilir mi acaba diye. Ürün cildimi çok fazla yaktı. Kesinlikle kullanamayacağım ürünler arasında. Bunu gözünüze sürerseniz gözünüzün ne kadar yanacağını tahmin bile edemiyorum. Kullananlar varsa videonun altına yorum yazarsa hepimiz öğrenebiliriz. Ve bu temizleyiciyi kullandıktan sonra çenemde kocaman kocaman deri altı sivilceler çıkmıştı. Sonrasında da onlarla uğraşmıştım. Benim için kesinlikle 2023 yılının sınıfta kalan ürünleri arasında. Rimmel markasının genel olarak bütün ürünleri adına konuşuyorum. Çünkü bütün ürünlerini deneme fırsatım oldu. Elimde bir firma gönderisi olan set vardı. Ürünlerin hepsini denemiştim. Hatta firmaya da geri bildirim olarak bana gelen ilk setlerde, sonrasında ne oldu bilmiyorum tabii ki. Ürünler bazen içerik değiştirebiliyor söylediğim gibi. Parfüm vardı çok fazla. Ve özellikle arbutin gibi ürünleri de cildimde ciddi oranda sivilce yaptı ki ben biliyorsunuz sağlam bir arbutin kullanıcısıyım. Hemen hemen her markanın arbutini hakkında fikir sahibiyim. Çünkü arbutin benim rutinimde olmazsa olmazlar arasında. Markanın bütün ürünlerinin içinde o dönem bana gelen kitten bahsediyorum. Parfüm vardı. Bunu da geri bildirim olarak söylemiştim. Yani ben bu ürünleri yüzüme süremem. Bir kere cildimi irite ediyor. Geçmişte de bir markanın aynı problemini bahsettiğimde biliyorsunuz davalık olmuştu. Tekrar söylüyorum. Ben alerjik bir cilde sahip olduğum için özellikle alerjimi tetikleyen bir koku varsa benim cildime zarar verdiği gibi sağlığıma da zarar veriyor ve ben kullanamıyorum. Diğerlerinde belki sorun yaratmıyor olabilir ama içerikleri de çok beğenmemiştim. Benim kriterlerime uygun değildi. O yüzden benim için sınıfta kalan ve asla kullanmayı düşünmediğim markalar arasında. Yıl boyunca güneş koruyucu videolarının altında hep yorum olarak geldi. Görkito'nun güneş koruyucuları nasıl diye. Güneş koruyucuları gerçekten olmamış. Benim kriterlerime uygun değil. Filtreleri olsun, güneş koruyucunun dokusu olsun, sonra yüzünüze uyguladığınızda yüz tarafından emilmemesi, sivilce yapması, buton yapması benim kesinlikle tercih edebileceğim ürünler arasında değildi. Videolarıma çok sevdiğim ürünler şeklinde ekleyemedim ve sınıfta bıraktığım ürünler videosuna sakladım. Son olarak 2023 yılının sınıfta kalan markası diyelim, marka olarak Sephora'yı seçiyorum. Çünkü müşteri hizmetleri konusunda söyleyeceğim. Normalde genel müdürlükte çok sevdiğim, çok ilgili, sorunları hemen çözmeye çalışan arkadaşlarım var. Fakat mağazalarda ya da online satışta hepimiz çeşitli problemler yaşıyoruz ve bu problemler asla çözülemiyor. Ürününüz kırık geliyor, çok para verip bir palet alıyorsunuz, bunun iadesini dahi yapamıyorsunuz ya da müşteri temsilcileri sizinle ilgilenmiyor. Böyle sorunlarla ben de karşılaşıyorum ya da bir ürün alıyorsunuz, eksik geliyor, arıyorsunuz arıyorsunuz, sonuç alamıyorsunuz. Mağazalara gidiyorsunuz, mağazalarda ürün incelemek istiyorsunuz, detaylı standları gezmek istiyorsunuz ama peşinizden ayrılmayan satış temsilcileri var. Onları da çok anlıyorum bu arada. Müdürleri tarafından onlara da sonuç olarak söylenen bir şey var. Şimdi onları da taşlatmak istemiyorum buradan kesinlikle. O yüzden sevmediğimiz çeşitli davranışlarla karşı karşıya kalmış olabiliyoruz. Mesela geçenlerde Nişantaşı mağazasına gittiğimde Armani'nin standında tekli farları inceliyorum. Alıp size bir videoda anlatmak istediğim bir ürün vardı. Onu da tesadüfen orada buldum. Ürünü incelemeye başladım. Sonra ürünü buldum oradaki rafta. Aldım elime. Yanıma satış temsilcisi bir beyefendi geldi. O farı ne yaptınız dedi. Ben de elimde satın alacağım farı. Ha tamam dedi. Yani çaldım zannetti farı. Herhalde öyle düşündü diye düşünüyorum. Çok hoşuma gitmedi açıkçası bu davranış ve artık yoruldum yani her hafta Sephora mağazasına gittim şöyle bir şey oldu. Sephora mağazasına gittim şöyle bir şey oldu diye storylerimden anlatmaktan, storylerimi bunun için işgal etmekten ben sıkıldım ve ben anlattığımda gerçekten binlerce mesaj geliyor bana bu konuda. Bu konuda ne yapılır bilemiyorum. Sitem etmek istedim ve sınıfta bırakmak istedim. Yine daha dün sadece bir sabitleme spreyi almak için bu kez İstinye Park Sephora mağazasına gittim. Hani bazen diyorsunuz ya testerları gösterdiğimde seni tanıyorlar, o yüzden sana çok tester koyuyorlar. Eğer beni tanıyorlarsa, tanımış haliyle bunlar başıma geliyorsa düşünemiyorum artık. Öyle olduğunu çok zannetmiyorum bu arada. Neyse bir tane ürün aldım. Bir sıra var biliyorsunuz, kasa sırası oluşuyor ve yan tarafta eli ürünlerle dolu bir hanımefendi sıraya kaynak yapmaya çalışıyor. Sıra bana geldiğinde hanımefendi kasaya doğru yöneldi. Ben de sıra buradan devam ediyor dedim. Ne fark eder dedi.
Ben de fark eder, sıra buradan devam ediyor dedim. Satış temsilcisi hanımefendiye baktı. Eli ürünlerle dolu. Bana baktı. Bir tanecik ürün var. Hanımefendi sırada mıydı diye beni gösterdi. Yani ben orada 10 dakikadır sırada bekliyordum. Bence hiç hoş olmayan bir davranış. Bir tanecik ürünüm var diye böyle bir davranışı hak ettiğimi düşünmüyorum. Neyse, ben bir şekilde ürünümü sıramı kaptırmadan aldım çıktım. Bu kez arkadaki kızların sırasına geçti bekleyen o çok ürünlü hanımefendi. Kızlar itiraz etti. Biz sıradayız dedi. Hayır, ben sıradayım dedi. Ben de evet arkamda hanımefendiler vardı dedim. O kızların elinde de bir tane ürün vardı. Neyse, ben o sırada çıkıyordum ama o çok ürünlü hanımefendi galiba sırayı aldı ve ürününü de aldı. Böyle şeyler gerçekten hiç hoş değil. Bu tarz muameleler hoş değil. Neler yapılır ben bilmiyorum artık. Bunun çözümü ne olur bilmiyorum ama onun dışında biliyorsunuz bir sürü sorunla karşılaşıyoruz. Ha, ben o bir tek ürünü aldım ya. O sırada kasadaki hanımefendi bana dedi ki bir tane de tester attım paketinin içine dedi. Ben de aa çok teşekkürler dedim. Çıktım. Böyle bir şey yani yaşadım. Bunun gibi neler neler. Videonun altına eminim siz de neler neler yazacaksınız. Bir de biliyorsunuz İstinye Park'taki Chanel mağazasında hani böyle bir jean, etek, terlikle gittiğimde Volkan'la birlikte gitmiştik. Hatta o alışverişe yüzümüze bile bakmadı. Ürün bile satmak istememişti. Coco Chanel'in yeğeni olduğu için satış temsilcisi bizi çok beğenmemişti. Böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Bunları da dile getireyim. Bunlar benim 2023 yılında yaşadığım bazı durumlar. Bazılarını zaten videolarda anlattım. Çoğunu unuttum bile. Yakın zamanda olanları size anlatmaya çalıştım. Çoğunuzun başına geliyor. Sizlerin ben de buradan sözcüsü olmak istedim. Sınıfta bıraktığım ürünler de bunlardı. Başka ürünler olursa, önümüzdeki yılda da başka bu tarz problemler olursa videolarımda zaten görmeye devam edeceksiniz. Gelecek hafta da yılın son cuma gününde 2023 yılının en iyi ürünleriyle karşınızda olacağım. Biliyorsunuz her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.